İnanmıyor musun bana? İyi.
Na festa do fim de semana.
Uno, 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 dos, dos, uno.
Hoje você fode com a tropa da Chucadel. Dímelo que
Geçtim, çektim. Bir daha indirdim. Ekranı mavi oluyor. Geldim. Harbiden de geldim, doğru yerdeyim. Tamam, Yüce Usta'nın kalesine geldim bakın. Bu yoldan hatırladım dostlarım da. Uzun bir süre oldu bu kaleye geldim.
Maestra.
Está lloviendo, pero por lo menos hago la tarea. Se le mojó la tarea. Pero qué casualidad que hoy te toca realizar tarea, se le moja. A dirección, se te moja la tarea.
Teklifim yüz zümrüt.
yüz bir zümrüt veriyorum.
<laughs> Çok paran yok galiba BoraLo. iki yüz zümrüt veriyorum.
iki yüz bir zümrüt bloğu veriyorum.
Ha, işleri kızıştırıyorsun ha?
Aynen öyle Teddy, kızıştırıyorum. Yap bakalım teklifini.
Pekala, o zaman dört yüz zümrüt bloğu teklif ediyorum.
Tamam, ben de dört yüz iki teklif ediyorum. dört yüz iki zümrüt bloğu.
Aha, peki, peki, o zaman yedi yüz zümrüt bloğu teklif ediyorum.
Bizim o kadar zümrütümüz yok Bora.
Merak etme Ferit, merak etme.
Ne oldu BoraLo? Zümrüt bloğunuz bitti mi?
Yani yedi yüz zümrüt bloğu senin için çok büyük bir para olabilir Teddy Bey. Bizde para bitmez, affedersin ama şey gibi paramız vardır yani. O yüzden sen şimdi geri çekil, tamam mı? Babalar konuşsun. beş bin zümrüt bloğu, beş bin!
De unut, at kendini diskolara.
Bir erkek abisini gülmemeli. Kendinden geçmemeli bir erkek.
Kaldır elleri salla bu gece, haydi durma dokun tenine. Zaten hayat boş değil mi, sen de eğlen coş benimle. Şimdi sıra sende D J, bas play oynat D J.
Ne yaptın Catalina?
Sen ne yapıyorsun he?
Bir şey yapmıyorum, para almaya geldim. Kurbağaya para vereceğim, açlık. Kurban bayramı geliyor.
Ya öyle şey mi olur? Yerinde dur. Yerinde dur. Benimle de dalga geçme bak.
Durdum.
Bir daha, bir daha böyle bir şey yaptığını gör.
Bakalım virüs yok olduğu zaman ne yapacaksın? Etraftaki tüm glitchler yok oldu. Anca böyle boyun eğersin işte. Ama bu yetmez. Oldu, al bakalım. Bir daha bulaşır mısın he benim oyunuma? He? Benim bilgisayarıma ekler misin? Kalk kalk, al bakalım. Gitmez. Sen de yok olacaksın. Virüsünle beraber sen de yok olacaksın. Ana elimi tutuyor bir de. Aa, bir şeyler oldu.
Yani. Bir tane şarkı var ya böyle. O şarkıyla Koko editlerinizi bekliyorum dostlarım. Edit bununla var ya, gidersin kendine yeni sıfır model bir araba alırsın. Ben bunların hepsini veriyorum. Bana kurban yerini söylüyorsun.
Tamam patron, hemen söyleyeyim. Benim zümrüt için yapmayacağım hiçbir şey yoktur. Ee, kurban nerede biliyor musun?
Nerede?
Arkanda.
Arkamda. Bu suyun içinde mi Koko? Yok, burada yok. Koko burada yok. Emin misin? Kurbağa nerede oğlum söyle. Ben Koko adam satmam mı? Vay anasını be.
Kardeşim seni bırakmayacağım BoraLo. Onun icabına bakacağım ben BoraLo. Şimdi sana gününü göstereceğim. İşte son kozumu oynama vakti.
O ne babi?
Hoparlörlerimle tanış.
Hoparlör mü? Ne diyorsun lan? Merak ettim, o ne?
Şimdiden kaybettin. Ha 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 ha. Al sana al sana al.
Ona göre muamele yapacağız. Beni duyabilen var mı? Ya blok da kırılmıyor ki. Ben böyle kapalı alanlarda kalmaktan nefret ediyorum. Lanet olsun. Keşke sınırlı yaratıcılık moduna geçmeseydim ya. Keşke yapmasaydık Bobby. Ya da iyi ki yaptık, biraz heyecan oldu hayatımızda.
Bu hayatın heyecanı meycanı yok.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo Thanos'un. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meycanı yok. Bu hayatın heyecanı meycanı yok. Bu hayatın heyecanı meycanı yok. Yok.